Muhtar Çakmağı'nın öyküsü. Eski zamanda bir köyde çakmak getirilmiş. Çakmak o kadar kıymetliymiş ki, sağı solu yakmaması, yanlış işlerde kullanılmaması için çakmağı güvenilir bir kişiye teslim etmek gerekiyormuş. Köylüler toplanıp bu ateş aletini kime vereceklerini tartışmışlar. Sonunda, muhtara verilmesine karar verilmiş. Muhtar, ihtiyaç duyulduğunda çakmağı alır, ateşi yakarız demişler. Muhtar çakmağı aldıktan sonra ateşin sahibi olarak saygınlığı artmış, etrafında dal kavuklar, yağcılar toplanmış. Ancak, saygısı arttıkça muhtarın kibri de büyümüş. Etrafından daha çok saygı, daha çok korku beklemeye başlamış. Ancak muhtar, ateşi kendisine veren köylüleri unutmuş. Dal kavukların tahrikleriyle ateşi baskı ve korkutmak için kullanmaya başlamış, kiminin evini, kiminin tarlasını yakmış. Tarlalar sürülemez, evler yaşanamaz hale gelmiş. Muhtarın baskısıyla köylüler yavaş yavaş köyden ayrılmaya başlamışlar. Ticaret durmuş, köye gelen çerçiçilerin ayağı kesilmiş, çevre köyler gelişirken muhtarın köyü giderek gerilemiş. Muhtarın köylülerinden biri, neden çevre köylerin geliştiğini merak edip birine gitmiş. Oradaki zenginliği, bağı bahçeyi görünce sormuş, sizde çakmak yok mu? Köylüler, var, demişler. İki sizin köy böyle nasıl gelişti, bağınız, bahçeniz yanmadan nasıl böyle kaldı, bizim köyde her şey tarumar oldu. Köylüler, yoksa siz çakmağı bir kişiye mi verdiniz?
Evet, muhtara verdik. Eyvah! Büyük yanlış yapmışsınız, hiç çakmak bir kişiye verilir mi? Siz öyle yapmadınız mı? Hayır. Biz öyle yapmadık, biz çakmağı bir kişiye verdik, çakmak taşını başka bir kişiye, benzinini başkasına verdik. Ateş yakmak için üçünün bir araya gelmesi gerekiyor. Biri yanlış bir şey yapmaya kalksa, ötekiler izin vermiyor. Desenize biz hepsini bir kişiye vermekle kendi kendimizi yakmışız.